Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Son bilançosunda ciddi satış ve kazanç açıklamış olan, yakın dönemde ise fiyatlarında önemli bir erime gerçekleşen, %36'lık bir sert geri çekilme gerçekleşen Mondi Türkiye'nin temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Şirketi biraz da dipçi serisi olarak değerlendirebilirsiniz. Şirketin satışlarındaki artışı çok hızlı olmuş durumda. Bakın geçen sene aynı döneminde satış 1 milyar 677 milyonken 6 milyar 267 milyona çok sert yükselmiş bir şirket. Net kâra yansıması da oldukça güçlü oldu geçmişine göre. Hemen o durumu da göstermek istiyorum sizlere. Bakın son net kar 274 milyon olmuş durumda. Geçen sene aynı döneminde bakın burada 72 milyonları görüyoruz. Çok ciddi bir sıçrama kazançlılıklardan da gelmiş durumda. Şirketin yakın dönemlerde gelen bir haberi var. Şirketin Anadolu Batı fabrikasını kapatacağına dair ve 83 tane çalışanın da iş akdine son verileceği belirtilmiş. Ama şirket diyor ki toplam satış hacmini oranını oldukça düşük olmasından kaynaklı buradaki satış hacmini Anadolu Doğu fabrikamıza kaydırılacaktır diyor. Kısa vadeli bir planlama yapmış ve buradaki içerikte de kaptan da bunu daha rahat, daha uzun da okuyabilirsiniz. Bu bölümde şirket daha da iyi yatırımlar yapmak için bu fabrikayı kapattığını belirtiyor. Yatırımcılar arkadaşlar bu noktada duygusal bakmazlar. İşçi çıkartma veya yeni işçi alımlarında, yani yeni işçi aldığında ne iyi olmuş oluyor ya çıkarttığında kötü olmuş oluyor. Yatırımına bakmış oluyor. Bu noktada tabii ki kanunlar çerçevesinde tazminatlarını verdiği takdirde iş kanunu her zaman işçi çıkartmaya da alıma da uygun olmakta. Bu noktada duygusal bir yaklaşım yapmamanızı sizlere söyleyebilirim. Evet, tekrar geri dönelim. Şöyle şirketin neden dipçi noktasında değerlendirdiğimi de biraz sizlere bahsetmek isterim. Bakın EMA 144, EMA 55 bakın ilişkisi buradan gümüş ralli başladığı dönemden kaç kere EMA 144 altın seviyesine, altın oran seviyesine kaç kere temas var arkadaşlar. Bakın en son şimdi yine bir temas geldi. Sayarsak eğer yakın dönem bu süreçlerde 1, 2, 3, şu bölüm çok uzun, 4, şu bölüm yine uzun, 5 ve şu anda 6. EMA 144 seviyesine temasın gerçekleştiğini görüyoruz. Çok sert bir düşüş. Şirketin burada trend temelli Fibonacci'si de, yani şu bölümden trend temelli Fibonacci'sini oluşturan grafik şu şekilde olmakta. Bunun neticesinde uzun vade için şirketin 1618 seviyesinde atağı 48 liralar gibi görülüyor. Bu şirket kazançlı bir şirket. Sektöründe fiyat bölü kazancı itibariyle oldukça dikkat çekiyor. Ayrıca satışlar yönünden de yine sektöründen oldukça ayrışır bir pozisyonunun olduğunu görüyoruz. Hemen o durumdan biraz bahsetmek istiyorum. 10 küsürlere fiyatlarındaki geri çekilmelerle beraber daha da düştü sektörüne göre. Yani ambalaj, karton sektöründe bakın Duran Doğan 27'lerde, Kaplamin ambalaj 30'larda, bir bak ambalaja yakınlaşmış oldu. Karton San burada çok dikkat çekici ki şirketle ilgili daha öncesinde de incelemelerde bulunmuştuk. Satışlar yönünden de baktığımızda son fiyatlarındaki geri çekilmeyle, sert geri çekilmeyle 1,52'lere gelmiş durumda. 1,52 ile beraber de yine sektörü ortalaması olan 1,8'e göre şirketin piyasa değerine göre de güzel sektöründe satış yaptığını da yine görmekteyiz. Finansal durumuna baktığımızda ise 2 milyarlık bir kısa vadeli varlıkları var. 1 milyar 650 milyon ise kısa vadeli yükümlülük var ki şirketin cari oranı arkadaşlar 1'in üzerinde. Kısa vadeli yükümlülükler ödenebiliyor. Hatta cari oranı bakın yükselerek devam edebiliyor. Bu şirketin 0,94'lerde kısa vadeli borçları daha fazla olduğu dönemden şu anda %40 kısa vadeli varlıkları daha yüksek olduğu döneme geçtik. Bakın dönen varlıkları şirketin geçen sene aynı döneminde 1 milyar değilken 3,5 milyarlara neredeyse gelmiş. Şirketteki stok miktarını görüyorsunuz. 1 milyar 133 milyon stoğu var. Geçen sene aynı dönemde 250 milyonmuş arkadaşlar. 4 kattan biraz fazla şirket stok yapmış ki stoklar özellikle ülkemizdeki bu süreçlerde mal çok kıymetli olmakta. Mal sürekli enflasyonla beraber değer de kazanıyor. Nakitteki oranı da şirketin yükselmiş ama burada varlıklarının olması oldukça yine güzel bir durum olarak da değerlendirmekteyim. Dönen varlıkların neredeyse tüm kalemlerinde yükselişlerin olduğunu, tabii ki duran varlıklarında da yükselişler var amenna, ama burada özellikle dönen varlıklardaki bu sert yükseliş oldukça dikkat çekici bir durum görülmekte. Evet, tekrar geri dönelim. Şirketin dolar TL grafiğinden de biraz bahsetmek istiyorum. Çok uzun uzun tutmayacağım sizleri. Şirketin burada da arkadaşlar çok sert bir geri çekilmeyi görüyorsunuz. EMA 377 burada çok kritik. Bakın EMA 377 altı çok ciddi bir düşüş trendi de yine burada görüyoruz ama şirketin bu kazançlılık oranlarıyla burada artık hani EMA 377 temasına da sarkması, bir aşağı yukarı %9-10'luk gibi sarkış artık en alt bölge olarak dolar bazında da görülmekte. Bu yüzden dolayı bu şirkette bu incelemeyi yapmak istedim. Tabii ki dipçi serisinde ilk etapta hemen atak gelsin anlamına da gelmesin arkadaşlar. Çünkü borsadır bu. Sarkmalar yeri geldiğinde devam edebilir. O dolar bazındaki %9-10'luk geri çekilme bakın TL bazındaki grafiğinde de yine aynı EMA 377 teması anlamına geliyor. 17,5 liralara doğru. Borsadır bu. Düzeltme süreci devam edebilir. Bu noktada korku ortamları oluşturulabilir. Bu şirketteki bu geri çekilmenin EMA 377 seviyesine temasın gelmesi bakın pandemi süreçlerinde bile arkadaşlar EMA 377'lerden sekmiş. Burada bir kere daha bir miktar aşağıya salıp tekrar geri toparlıyor. Zaten bir EMA 377 seviyesini çok sert bir şekilde veriyor olması demek Uzun vadede önemli bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Borsada arkadaşlar düşüşleri fırsat olarak değerlendirin. Yükselişte herkesin konuştuğu şirketle ilgili bir karar verirseniz primli almış olursunuz. Hep bu bütün yatırımlarınızda bu durumu görmüşsünüzdür. Konuşulmadığı dönemde tüm yatırımlarınızı konuşulmadığı, kimsenin ilgi duymadığı, orada yatırım mı yapılır, oradan ev mi alınır, oradan arsa mı alınır dediğinden yere yatırım yaptığınızda ucuz yatırım yapabilmiş oluyorsunuz. Bu noktada bu şirket gizli bir geri çekilme süreci yaşıyor. Hacimli bir süreç de değil bu geri çekilmelerde, bakın şu bölüm hacimsiz bir şekilde genel ortalamasının çok daha altında bir hacimle düşüyor. Bu noktada da bu gizli geri çekilme noktasını da bu temasları bizlere veriyor olmasını fırsat olarak değerlendiriyorum. Tabii ki kişisel görüşümdür arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Yine şöyle bakın, hacim ortalamasında daha sonrasında biraz daha geri çekilmeler arkasından yani ciddi bir hacimle bir kırılım gerçekleşir ise o zaman hani önemli bir atak gelebiliyor noktasında da bize sinyaller gelebilir. Şu anda bu düşüşler hacimsiz bir düşüştür. Hacimsiz bir düşüşünde telafisinin gelmesi çok daha muhtemel olmakta. Bu durumu da bir artı husus olarak sizlere belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, şirketle ilgili anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğene tıklayarak bana geri dönüşlerinizi iletiniz. Ben de faydalı içerik olup olmadığı noktasında da sizlerden geri dönüşler neticesinde anlamaktayım. Bu noktada da geri dönüşlerinizi beklerim. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.